Bir kere de ben ısırayım.
E, papağanlarda yirmi beş türe yakın kuşumuz var. E, hepsi çok kendilerine ayrılmış özel alanlarda. E, profesyonel uzman ekiplerimizce bakımları ve kontrolleri yapılıyor. Bakıcılarımız bu konuda deneyimli ve uzman kişilerden seçiliyor. E, özellikle bu içinde bulunduğumuz Arap papağanı barınağı yeni düzenlendi. E, Arap papağanları e, en büyük papağan türlerinden e, olan hayvanlar. Onların rahatça uçabilecekleri, ziyaretçilerin neredeyse doğal ortama yakın bir ortamda izleyebilecekleri bir barınak tasarladık. Burada gün içinde rahatça uçabiliyorlar, istedikleri gibi gezinti yapabiliyorlar.